Merhaba arkadaşlar, ben Mr. Coder. Kodlasak.com adresi için hazırladığım videomda sizlere JavaScript derslerinde dizilerden bahsedeceğim arkadaşlar. Dizi oluşturmayı göstereceğim sizlere. Dilerseniz başlayalım yavaş yavaş arkadaşlar. Hemen script taglarımı çağırayım. Tip text JavaScript. Dizi oluşturmak 3 şekilde olabilir arkadaşlar. Hemen ben sırasıyla sizlere bunları göstereyim arkadaşlar. İlk olarak var diyoruz. Bildiğiniz gibi var JavaScript'te değişken tanımlamakta arkadaşlar. Var ne diyeyim buraya? Günler diyeyim arkadaşlar. Eşittir new array diyorum. Bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Günlerde bir değişken oluşturduk. Buraya array dizi değişkenleri geleceğini söyledik arkadaşlar. Şimdi oluşturalım. Günler eşittir. Pardon arkadaşlar. Günler sıfırıncı indis diyorum. Ne olsun mesela? İlk günümüz olsun. Pazartesi olsun arkadaşlar. Burada günler dizi değişkenimizde sıfırıncı indisi oluşturduk arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sıfırıncı indisten başlar. Birinci indis, ikinci indis, üçüncü indis gibi devam eder arkadaşlar. Dizi değişkenlerde. Şimdi günler 1 diyeyim arkadaşlar. Eşittir. Burada salı olsun. Günler 2 dediğimde eşittir. Çarşamba olsun. Oraya da günler 3 diyeyim arkadaşlar. Eşittir. Burada cuma diyeyim böyle. Şimdi çağıralım arkadaşlar. Günler mesela 0 dediğimde bize pazartesini şunu çağıracak arkadaşlar. Hemen göstereyim. Günler 0 diyorum. Alert ile bunu ekrana yazdırıyoruz arkadaşlar. Bakın pazartesini yazdıracak bize ekrana arkadaşlar. JavaScript dersimizde diziler içinde dizi.html'ye bakın arkadaşlar, pazartesini bize yazdırdı. Günler 1 deseydim bu sefer salıyı bize yazdıracaktı arkadaşlar. Şu kısmı hemen şöyle yapayım. Bakın salıyı yazdırdı arkadaşlar. Günler 3 diyeyim. Şuraya alertimize. Günler 3 dediğimde de bana 1, 2, 3 ve çarşambayı yazdıracak arkadaşlar. Deneyeyim.
Pardon, Cuma'yı yazdırdı. 0, 1, 2, evet doğru. 3. indiste buna denk geliyor. O yüzden arkadaşlar ben burada birden başladım. 2 yapayım onu. 0, 1, 2 çarşamba yazacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çarşamba. Bir diğer dizi oluşturma şeklimizde şu şekilde arkadaşlar. Yine var mesela. Bu sefer ne diyelim? Var programlar diyeyim arkadaşlar. Eşittir. Yine new array diyorum arkadaşlar. Pardon. Şöyle mesela ne olsun? MSN olsun. Şurada Winamp olsun arkadaşlar. Buraya da rar böyle zip olsun arkadaşlar. Şuraya da ne olsun? Antivirüs olsun arkadaşlar. Buraya da ne olsun? Photoshop olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde dizi oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Deminkinden hiçbir fark yok. Burada yine 0. indisim, 1. indisim, 2. 3. 4. indisim geldi arkadaşlar. Bunları virgülle ayırıyoruz burada. Diğerinden pek fark yok arkadaşlar. Bu sefer parantezlerim içerisinde tanımladım bunları arkadaşlar. Yine ekrana yazdırayım alertimle. Bu sefer hepsini yazdırayım arkadaşlar. Programlar diyeyim şöyle. Bakın arkadaşlar MSN, Winamp, RAR, Zip, Antivirüs, Photoshop hepsini yazdırdı. Ne deminki gibi diyeyim arkadaşlar. Programlar 0. indisindesin. MSN'imi çalıştırsın yani. MSN'de de arkadaşlar bakın 0, 1, 2, 2 diyeyim arkadaşlar. Bu sefer RAR zip'imi çalıştırsın. Bakın RAR zip geldi arkadaşlar. 2, 3, 4 diyeyim arkadaşlar. Ben Photoshop'umu çalıştırsın. Bakın Photoshop da geldi arkadaşlar. Bir diğer dizi oluşturma yolunu size göstereyim arkadaşlar. Yine var mesela bu sefer ne diyeyim? Var marka olsun arkadaşlar. Var marka eşittir. Mesela Asus olsun. İkinci HP olsun. Üçüncü Casper olsun. Dördüncü olsun. Acer olsun. Beşincim de Grundig olsun arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu şekilde de dizi değişken oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Ben bunu yine ekrana basayım alertimle. Ya bu sefer document write'ınla ekrana yazayım bunu. Document nokta write Marka diyeyim arkadaşlar. Hepsini ekranıma yazdırsın benim bu sefer. Göre olarak değil de. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde ekranıma yazdırdı arkadaşlar. Yine burada marka diyeyim. Mesela birincisini bu sefer yazdırsın arkadaşlar. Pardon. HP yazdıracaktır bize ekrana arkadaşlar. 5 yaptığımda. Gördüğünüz gibi HP'mi bana ekrana yazdırdı. Şöyle 0, 1, 2, 3, 4 Grundig gelecektir bu sefer arkadaşlar. Grundig'im de geldi. JavaScript'te dizi değişken oluşturmak bu şekildedir arkadaşlar. 3 farklı yoldan dizi değişken oluşturup kullanabilirsiniz. Hangisini artık yani kullanmak isterseniz, kolayınıza gelirse yine siz bilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki JavaScript derslerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.